D&D oynamadan öğrenilmez. Size burada bir sürü videoyla saatlerce kuralları anlatabilirim. Game Master'lar için tüyolar verebilirim. Ama oyuna başlayıp masaya oturup oyun oynamaya ya da oyun yönetmeye başlamadan tam olarak ne olduğunu anlamayacaksın. O yüzden bugün size oynayarak öğretmeye çalışacağım. Macera sırasında farklı oyun mekaniklerinin nasıl devreye girdiğini göstereceğim size. Şimdi o yüzden bu masayı terk edip daha büyük bir masaya geçmem gerekiyor ve birçok kişiyi canlandırmam gerekiyor. Bu örnekte unutulmuş ormanın derinlerinde antik bir harabeyi keşfetmeye çıkan 3 maceracıyı Caleb, Lyra ve Thorin'i izleyeceğiz. Zindan Efendisi'nin yani Dungeon Master'ın sahneyi nasıl kuracağından, oyuncuların çevreleriyle ve birbirleriyle nasıl etkileşime gireceğine kadar her adımda şimdi size rehberlik edeceğim. Caleb, Lyra ve Thorin uzun bir yolculuğun ardından kendinizi unutulmuş ormanın derinliklerinde kadim bir harabenin girişinde buluyorsunuz. Siz harabeye yaklaştıkça ormandaki ağaçlar yavaş yavaş azalıyor ve geride kalıyor. Hava serinliyor ve taş yapının içinden, sarmaşıkların arasından zorlukla görünen zayıf bir ışık titriyor. İleride yıpranmış bir kapı görüyorsunuz. Hafif aralık. Üzerinde oyulmuş bir sembol var. Kendi kuyruğunu yiyen bir yılan. Işık sizi içeri çağırıyor. Ne yapıyorsunuz? Ben temkinli bir şekilde öne çıkıyorum ve asamla yavaşça iterek kapıyı açıyorum. Açarken de arkadaşlarıma fısıldayacağım. Bana yakın durun. Kapıyı ittiğinde yüksek sesle gıcırdıyor. Aa! Ve ta öteki odada yankılanıyor. Kendinizi loş bir koridorda buluyorsunuz. Duvarlar eski, tozlu kitap raflarıyla kaplı ve havada hafif bir küf kokusu var. Gölgelerin arasından aniden bir figür beliriyor. Uzun sakallı, yaşlı bir adam. Göğsünde bir kitap tutuyor. Karakterim Thorin yaşlı adama yaklaşıyor ve onunla konuşmaya başlıyor. Kim olduğunu ve burada ne yaptığını soruyor. Fark ettiyseniz burada Lyra ve Thorin roleplay yapıyor. Yani karakterlerini canlandırıyorlar. Ama kendileri rahat hissettikleri şekilde. Biri karakterini daha çok aktör gibi canlandırmayı tercih ederken diğeri ise karakterin neler yaptığını tasvir etmeyi tercih ediyor. Yaşlı adam yorgun gözlerle sana bakıyor. Ben buranın bekçisiyim ama hafızam beni bazen yanıltır. Seni bu harabelere getiren nedir? Bence bir şeyler saklıyor. Doğru söyleyip söylemediğini anlamak için bir zar atabilir miyim? Atabilirsin. Bir D&D maceralarımız sadece canavarları yakalamak ve öldürmekten ibaret değil. Karşımıza çok farklı şeyler çıkabilir. Bu da sosyal etkileşimin bir örneği. Caleb bu sosyal karşılaşmadan yani social encounter'dan kendi avantajına olacak şekilde çıkmayı hedefliyor ve bunun için bir beceri zarı atıyor. Insight, sezgi zarı at. Insight 14. Yaşlı adamın gerçekten de bir şeyler sakladığını hissediyorsun. Sanki sözlerini özenle seçiyor ve gözlerinde bir gerginlik var gibi hissediyorsun. Şimdi ne yapacaksın? Daha fazlasını anlatması için onu ikna etmeye çalışacağım. Yaşlı adam, sana zarar vermek istemiyoruz. Biz sadece gerçeği öğrenmek istiyoruz. Bizden ne sakladığını söyle, biz de seni koruyabilelim. Bir persuasion yani ikna zarı at. Tamam.
16 geldi. Artı 2 de iknam var. 18. 18 ikna etmek için yeterli. Caleb yüksek zar atarak yaşlı adamı ikna etmeyi başardı. Bu bir beceri zarıydı. D&D'de tam olarak 6 tane yetenek skoru ve bu yetenek skorlarına bağlı 18 tane beceri var. Bir karakter bir eylemde başarılı olup olmadığını belirlemek için bir zar atıyor. DM de bu eylemin hangi yetenek skoruna ya da hangi beceriye bağlı olduğunu söylüyor. Buna göre oyuncu da DM'in belirlediği beceri skoruna bakıp onda kaç bonusu varsa o bonusu attığı zara ekliyor. Yaşlı adam derin bir iç çekiyor. <sighs> Pekala, sana anlatacağım. Zeminin altında gizli bir oda var. Ama güçlü bir büyüyle korunuyor. Sadece koruyucunun gerçek adını bilenler güvenle girebilir. Nerede bu gizli oda? Ona sorduktan sonra hiç cevabı beklemeden etrafta gizli odayı aramaya başlayacağım. Etrafı aramak için bir investigation, araştırma zarı at. Tamam, yani toplamda 13. Odayı arıyorsun ve köşede yıpranmış bir halı fark ediyorsun. 13 Lira'nın odada bir şey fark etmesini sağladı. Peki bu nasıl oldu? Çünkü belirli bir DC'yi geçmeyi başardı. Yani bir difficulty class'ı, zorluk seviyesini. Demin de dediğim gibi bir eylemin gerçekleşmesi için karakterlerimiz bir zar atar. Ve bunun başarılı olup olmadığını görmemiz aslında zorluk seviyesine bağlı. Eğer attığımız zar bonusumuzla birlikte zorluk seviyesini geçerse bu eylemde başarılı olmuşuz demektir. Etrafına göre daha az tozlu. Sanki daha önce oynatılmış gibi. Biraz daha dikkatli baktığında altında bir kabartı olduğunu fark ediyorsun. Thorin halıya yaklaşıyor ve arkadaşlarına da gelin hep beraber halıyı çekelim diyor ve çekiyoruz. Takım çalışmasıyla halıyı tabii ki çok kolay bir şekilde çekiyorsunuz. Altına baktığınızda demirden bir kapakçık olduğunu fark ediyorsunuz. Ben Thieves Tool'umu kullanarak kapıyı açmaya çalışacağım, kilidini. Kapıya uzanıyorsun ve kapıya dokunduğun an kapı aniden ateşli bir ışıkla parlıyor. Uf, tuzak var mı diye bakmayı unuttum yine. Duvarlar sallanmaya başlıyor ve taşların gümbürtüsünü duymaya başlıyorsunuz. Altınızdaki zemin çatlamaya başlıyor ve yavaş yavaş derinlerden korkunç taş bir golem ortaya çıkıyor. Thorin hazır olun saldırı altındayım diyecek ve kılıcını çıkaracak ve saldırmaya hazırlanacak. Kavgaya giriyoruz. Herkes bir inisiyatif yani sıralama zarı atsın şimdi. Ve kavga anı. Kavgaya girdiğimizde herkes bir inisiyatif yani sıralama zarı atar. Buna kavgadaki herkes yani kötü adamlar ve canavarlar da dahildir. En yüksek atan tura ilk başlayan kişidir. Diğerleri de büyükten küçüğe doğru sıralanır. Demin dediğim gibi uzun kılıcımla saldıracağım. Atıyorum. Artı 7. 17 isabet. 17 vurmak için yeterli. Sen kılıcını kaldırıyorsun ve onun taş derisinin arasında aralıkları bulup oradan kılıcını geçiriyorsun. Thorin sıra ona geldiğinde saldırı aksiyonunu kullandı. Her karakterin kendi sırasında bir aksiyon, bir bonus aksiyon ve hareket hakkı var. Bunların neler olduğunu daha ayrıntılı öğrenmek istersen de şu videoya bakabilirsin. Thorin saldırı aksiyonunu gerçekleştirmek için bir saldırı zarı attı ve buna saldırı bonusunu ekledi. Çıkan sayının golemin AC'sini yani zırh seviyesini geçmesi gerekiyor ki ona vurabilsin. Şimdi hasar zarını at. DM hasar zarını atmasını istediğine göre de golemin AC'sini geçmeyi başarmış. Ve fark ettiğiniz gibi DM AC yani zırh seviyesini her zaman söylemek zorunda değil. Sadece oyuncu saldırısını yaptığında bu sayının geçip geçmediğini söylemesi yeterli. Tamam.
7 hasar. Turunda saldırı dışında başka bir şey yapmadığın için şimdi Lira'ya geçiyoruz. Lira, sıra sende. Ben birkaç adım geri çekileceğim. Sonra goleme karşı Magic Missile atacağım. 3 tane füze gidiyor. O yüzden her biri D4, D4 alıyorum. Bir tane de senden aldım. Sıra Lira'da. Lira bir büyücü. Sırasında saldırı olarak bir silah kullanmak yerine saldırı büyüsü yapmayı tercih ediyor. Fakat gördüğünüz gibi bir saldırı zarı atmadı. Ya da canavar herhangi bir kurtarma zarı atmadı. Çünkü yaptığı Magic Missile büyüsü net bir şekilde vuruyor. Eğer saldırı zarı atması gereken bir büyü yapsaydı zarı attıktan sonra büyü saldırı bonusunu ekleyecekti ve golemin AC'sini geçmeye çalışacaktı. 8 artı her biri 1 artı 3, 11 force damage. Sen büyünü yapıyorsun ve füzeler elinden çıkıyor ve goleme çarpıyor. Yüzeyinde çatlaklar oluşmasına neden oluyor. Acı içinde kükrüyor ve saldırmak için devasa yumruğunu kaldırıyor. Oyuncu karakterleri dışındaki tüm karakterleri, buna NPC'ler yani non-player karakter, oyuncu dışı karakterler ve canavarlar da dahil DM tarafından canlandırılır. Bu kavgada da golemi DM oynuyor. Golem en yakında Caleb olduğu için ona saldıracak. Yumruğunu sana indirmeye çalışacak şimdi. 13 vuruyor mu? Hayır, AC'm 16, vuramıyor. Sen çevik bir şekilde golemin yumruğundan kaçmayı başarıyorsun ve onun yumruğu az önce durduğun yere çarpıyor. Taşlar parçalanıp havaya uçuşuyor. Oo. Caleb, sıra sana gelmeden önce tüm odanın şiddetle gümbürdediğini hissediyorsunuz. Tavandaki gevşek taşlar düşmeye başlıyor. Ayaklarınız altındaki çatlaklar genişlerken yer titriyor. Bu bir lair action. Bu bir lair action. D&D'de bazı efsanevi yaratıkların büyülü etkilerle dolu olağanüstü inleri vardır. Bunlar D&D macerasına çıkmış bir macera grubunun macerasını birazcık daha zor hale getirir. Bu lair action canavarların inlerine göre farklılık gösterebilir. Bazen lair action canavara kurtarma ve saldırı zarlarında avantaj demek de olabilir. Ya da bu örnekte gördüğümüz gibi bir alan etkisi de olabilir. Şimdi herkes bu enkazdan kaçışmak için Dexterity yani çeviklik kurtarma zarı atsın. Burada aynı zamanda bir saving throw yani kurtarma zarıyla da karşılaşıyoruz. Adından da anlayabileceğiniz gibi bu zar bir tehlikeden kurtulmak için atılıyor. Bu tehlike bir büyü olabilir, bir alan etkisi olabilir, üstümüze bir kaya düşüyor olabilir yani herhangi bir zehir olabilir, hastalık olabilir, cezbedilme durumu olabilir. Yani karşı koymaya çalıştığımız herhangi bir etki veya durum olmalı. 17. 14. 10. Caleb, senin 17 zarın başarılı ve 7. seviye rogue olduğun için de evasion özelliğin sayesinde hiçbir hasar almadan her sınıfın kendine has özellikleri var. Caleb burada rogue oynamanın güzel yanını görüyor. Oynayabileceğin temelde tam 12 tane sınıf var. Her bir sınıf karaktere çok daha farklı yetenekler, kabiliyetler veriyor. Eğer sınıfları merak edersen de onlarla ilgili de iki farklı serimiz var. 2014 yani 5e versiyonundaki sınıflar var. Aynı zamanda 2024'te bu sınıflarda neler değişti onları da görebileceğin başka bir serimiz de var. Kaosun içinde eğilip bükülüp kaçarak rahatça kurtuluyorsun.
Lira 14'te kurtarmak için başarılı ama sen yarı hasar alıyorsun. Kaçarken birkaç tane taş üstüne düşüyor ve seni sıyırıyor. O yüzden 3 piercing hasar alacaksın. Tamam, 3 hasar iyi. Thorin 12 maalesef başarılı bir zar değil. DC geçemedin. O yüzden tam hasar alacaksın. Sen kaçmaya çalışırken bir anda duvardan büyük bir taş parçasının üstüne düştüğünü fark ediyorsun. 7 bludgeoning hasar alacaksın. Her şey yıkılmadan bu golemi durdurmamız lazım galiba. Benim karakterim kolunu tutarak arkadaşlarına bağıracak bu şekilde. Görünüşe göre golem inin kendisinden daha fazla güç almış gibi. Tekrardan kükrüyor ve kendini başka bir saldırıya hazırlıyor. Caleb, şimdi sıra sende, ne yapacaksın? Golemi yenene kadar ya da golemin onların hepsini öldürüp kavganın bitmesine kadar bu sırayla oynamaya devam edecekler. Yani Caleb saldırısını yaptığında sıra başa dönecek ve Thorin sırasını oynayacak. Umarım bu örnek oyunun nasıl işlediğini daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur ve kendi maceranıza başlamak için size ilham vermiştir. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve daha fazla D&D içeriği için de abone olmayı unutmayın. Her hafta cumartesi D&D anlattığım bir video geliyor. Onları kaçırmamak için de bildirimleri açabilirsiniz. Sorularınız varsa ya da kendi deneyimlerinizi paylaşmak istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Her bir yorumu okuyorum. İzlediğiniz için teşekkürler ve bol net 20'ler.